Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size tek kişilik e, etli yumurtalı kaşarlı güzel bir e, et yemeği yapacağım. Öncelikle bir çay kaşığı pul biber atıyorum. Bir çay kaşığı kekik atıyorum. Yarım çay kaşığı karabiber atıyorum. Bir çay kaşığı kekik atıyorum. Ve biraz zeytinyağı gezdiriyorum. Bir tatlı kaşığı kadar da salça koyuyorum. Ve bunu karıştırıyorum. Tavamızı koyuyorum. Ocağın altını yakıyorum. üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ koydum. Bir tane orta boy soğan, iki tane de yeşil biber koyuyorum. Hafif soğanla biberi kavuruyoruz. İki diş sarımsak doğruyorum. Ve şimdi e, paketten doğradığım et tavuğumuzu koyuyorum. Biraz sıvı yağ ilave ediyoruz. Ağzını kapatıyorum. Altını hafif kısıyorum. Pişmeye bırakıyorum. Evet, tavuğumuz kızardı. Çok güzel kokular geliyor. Şimdi ortasını açıyorum. Ocağımı biraz kısıyorum iyice. Bir tane yumurta kırıyorum. Arzu ederseniz fazla da kırabilirsiniz. Göz kararı tuz atıyorum. Bir tatlı kaşığı kadar diyelim.
Evet, biraz da yumurtamızla pişirelim. Evet, arzu ederseniz e, sevdiğiniz kadar yumurta kırabilirsiniz. Evet. Şimdi üzerine kaşar koyuyorum. İsterseniz rendeleyin, isterseniz böyle koyun. Ama böyle koysanız daha güzel üstüne erir. Evet, kapağımızı kapatıyoruz. Kaşarımız eriyene kadar bekliyoruz. Kısık ateşte kaşarımız eriyecek. Evet, çok güzel olmuş. Biraz üzerine de biber atalım şöyle. Evet, ocağımızın altını kapatıyoruz. Hani bir ana yemek kadar güzel oldu desem güzel oldu yani. Yapmanızı tavsiye ederim. Çok nefis kokular geliyor. Evet, tavuklu, yumurtalı, kaşarlı tavuğumuz hazır oldu arkadaşlar. Yapmanızı tavsiye ederim. Çok nefis oldu ve çok güzel kokular geliyor. Videomuz burada bitmiştir. İnşallah sizlere yararlı olmuşuzdur. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Teşekkür ederim.